Az sonra anlatacağım şirkette çalışır mıydınız? Black Mirror'ın Nosedive bölümü gerçeğe dönüyor. Hani hatırlarsınız, karakterin sürekli kendini puanlattırdığı ve diğerlerini puanladığı bölüm. İşte bu iş hayatına geliyor. Amerika'da GAGE adlı bir uygulama çıkmış ve gittikçe de yayılıyor. Bu uygulamanın hedefi şimdilik ofis çalışanları değil, saatlik ücretlerle çalışanlar. Tabii şimdilik. Uygulamada çalışma arkadaşlarınız ve yöneticileriniz sizi anlık olarak puanlayabiliyor ve aldığınız puana göre bir sonraki işveren tarafından işe alınıyor veya işten çıkartılıyorsunuz. Çalışanların en son ihtiyacı olan şeylerden biri anlık olarak yöneticisi tarafından veya çalışma arkadaşları tarafından bir skora, puana tabi tutulmak. Tabii onlara göre durum gayet masumane. Eğer iyi çalışıyorsan, güvenilir biriysen ve yetenekli biriysen puanın yüksek olacak haliyle ve çok daha rahat iş bulabileceksin. Peki bu durum nasıl kontrol edilecek ve bu durumu kontrol eden birileri var mı? Tabii ki de yok. Düşünsenize, yöneticinizle kötü bir gün geçirdiniz ve sizin puanınızı düşürdü. Peki siz bunu kullanan bir şirkette çalışmak ister misiniz?